Cidde'de, yani Suudi Arabistan'ın Cidde bölgesinde Sağırlar ve Dilsizler Okulu'nda öğretmenlik yapan Ebu Abdullah isminde bir davetçi. Sağırlar ve Dilsizler Okulu'nda öğretmenlik, hocalık yapıyor. Bir gün Cidde'de bir imamı arıyor. Eğer diyor izin verirsen iki talebemle beraber mescidine gelip cemaatine nasihat etmek istiyoruz. İmam şaşırır. Nasihat edecekler sağır ve dilsizler. Nasıl nasihat edecekler? Cemaate nasıl hitap edecekler? Tabi imam şaşkınlığıyla beraber bir pazar günü kendilerini davet eder. Ebu Abdullah yanında sağır ve dilsiz ismi Ahmet olan bir talebesi, diğer yanında, dikkat edin şimdi Müslümanlar, hem sağır hem dilsiz hem de ama olan Faiz ismindeki bir talebesini alır ve o mescide giderler. İmam kendilerini karşılar. Namazı kılarlar. Ortaya bir kürsü koyarlar. İmam Efendi, daha doğrusu Tercüman Efendi Ebu Abdullah Cidde'de, yani Suudi Arabistan'ın Cidde bölgesinde Sağırlar ve Dilsizler Okulu'nda öğretmenlik yapan Ebu Abdullah isminde bir davetçi. Sağırlar ve Dilsizler Okulu'nda öğretmenlik, hocalık yapıyor. Bir gün Cidde'de bir imamı arıyor. Eğer diyor izin verirsen iki talebemle beraber mescidine gelip cemaatine nasihat etmek istiyoruz. İmam şaşırır. Nasihat edecekler sağır ve dilsizler. Nasıl nasihat edecekler? Cemaate nasıl hitap edecekler? Tabi imam şaşkınlığıyla beraber bir pazar günü kendilerini davet eder. Ebu Abdullah yanında sağır ve dilsiz ismi Ahmet olan bir talebesi, diğer yanında, dikkat edin şimdi Müslümanlar, hem sağır hem dilsiz hem de ama olan Faiz ismindeki bir talebesini alır ve o mescide giderler.
İmam kendilerini karşılar. Namazı kılarlar. Ortaya bir kürsü koyarlar. İmam Efendi, daha doğrusu Tercüman Efendi Ebu Abdullah ortada oturur. Bir yanında sağır ve dilsiz Ahmet, diğer tarafta hem dilsiz, hem sağır, hem de görmeyen Faiz. Cemaat daha çok şaşırır. Bunlar mı bize hitap edecek? Bunlar bize nasıl nasihat edecekler? İlk sözü Ahmet alır. Sağır ve dilsiz olan vatandaş. Elleriyle bir takım hareketler yapar. Konuşur, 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 duygularını dile, ellerine döker. Tabi cemaat hiçbir şey anlamaz. Ebu Abdullah sözü alır. Der ki Ahmet size kendi hayatından kesitler sunmaktadır. Ahmet doğuştan sağır ve dilsizdir. Yolda mescide ve camiye giden insanları gördüğünde bu mescide ve camiye niye gidiyorlar diye şaşırırmış. Anne ve babasının seccade koyup namaz kıldığını görürmüş de neden namaz kıldıklarını kendisine sorduklarında Ahmet'e hakaret edip kendilerini horlar ve dışlarlarmış. Yani aile Ahmet gibi bir çocuğu sahiplenememiş. Sağır ve dilsiz bir çocuğu sevememişler. Gönül dünyalarında bir yere koyamamışlar. Bir gün Ahmet caddede yürürken bir tane Müslümanla tanışır. Müslüman buna merhamet eder. Acır. Sevgisi yüreğine düşer. Ahmet'e Allah'ı tanıtır, namaz kılmayı öğretir. Sonra Ebu Abdullah susar. Ahmet tekrar konuşmaya başlar. Yalnız bu sefer Ahmet'in gözünden yaşlar dökülür, Ebu Abdullah'ın başı da öne eğilir. Tabi cemaat şaşırır. Ahmet ağlar, ağlar, ağlar. Cemaat neden ağladığını anlam veremez ama müteessir olurlar, etkilenirler. Ebu Abdullah sözü alır. Der ki Ahmet namaz kılarak Allah'a yaklaşmanın sevgisini, imanının artışını, Allah'a duyduğu muhabbeti, şevki, lezzeti ve özründen dolayı da, acziyetinden dolayı da, sağır ve dilsiz olmasından dolayı da ne kadar büyük bir ecri alacağını tahayyül ettiğinden dolayı diyor ağlıyor diyor. Subhanallah. Ahmet konuşur. Ahmet konuşa dursun ama mescidin imamının gözü faizdedir.
Zira sağırdır, dilsizdir ve gözleri amadır. Ne konuşacak? Nasıl anlatacak? Ahmet sözünü bitirir oturur. Sıra faizdedir. Herkesin gözü ondadır. Faiz, Ebu Abdullah'ın parmaklarının arasına parmaklarını sokar. Onu okşamaya başlar. Sonra kollarında gezinir, omuzuna dokunur, kulaklarına, gözüne, ağzına. Sonra Ebu Abdullah konuşmaya başlar. Der ki faiz sizi gözlerinizle ve kulaklarınızla işlemiş olduğunuz günahlardan dolayı tevbeye davet etmektedir. Faiz sizi gözlerinizle, o görmüyor ya, kulaklarınızla işitmiyor ya, işlemiş olduğunuz haramları, günahlardan dolayı diyor tevbeye çağırıyor. Deyince bütün mescid ağlamaya başlıyor. Kimisi Subhanallah diyor, kimisi ağlıyor, kimisi şaşırıyor, şaşkınlığını artırıyor. Ama faiz konuşmaya devam ediyor. Ve sohbet biter. Faizle Ahmet ve Ebu Abdullah mescidi terk ederler. İmam der ki, anladım ki acziyet, yeteneklerin ve nimetlerin kaybolması değilmiş. Acziyet, hayata tutunma ve yüce değerler uğruna çalışma azmini kaybetmekmiş. Evet ey aziz dostum, Allah senin elinden nimetini, yeteneğini alabilir veya sana böyle bir yetenek ve nimet vermemiştir. Ama bil ki Allah için, Allah'ı memnun edeceğin, razı edeceğin ve Allah'ın da seni seveceği o kadar çok şey yapmaya gücün vardır ki sadece senin bunu keşfetmen gerekir. Ve sözlerimizi yine Bakara suresi yüz elli üçüncü ayetiyle tamamlıyoruz. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah.
إن لم تدارك بلطف فليس لي من مناص.
Ey iman edenler, ey Allah'ı sevenler, Allah'tan mutmain olanlar, Allah'a güvenenler,
لم تدارك بلطف
cennette Rahman'ı görmek isteyenler,
فليس
sesini işitmek isteyenler, cemaline görmek isteyenler, sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin ve kesinlikle bilin ki innallaha ma'as sabirin, kesinlikle bilin ki, muhakkak ki bilin ki, adınızdan, annenizden, babanızdan daha iyi bilin ki, doğumuna vesile olduğunuz oğlunuzdan ve kızınızdan daha iyi bilin ki, Allah sabredenlerle beraberdir. Az bir sabır, sonu büyük bir mükafat. Zira sabır ve Allah'ın yardımı birbirine kardeştirler.